Hepinize merhaba. Bundan bir saat kadar önce Sony'nin PlayStation beş oyun konsolunun dünyaca işte tanıtımı yapıldı. YouTube'da iki milyon insan izledik. Twitter üzerinden bana bayağı bir sordunuz işte Oğuz ne düşünüyorsun, bir paylaşır mısın falan diye geldim buraya hemen. Kısaca şöyle bir hemen görüşlerimden bahsedeyim. Ha bu arada öncelikle hemen bu videonun altına bundan sekiz ay kadar önce paylaştığım PlayStation beş beklentilerim adı altındaki videonun linkini de bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Ee, PlayStation beşin e, hangi özelliklerini bekliyormuşum e, falan diye eğer merak ediyorsanız ona da oradan bakabilirsiniz bu videodan sonra. Artık bu siyah konsollardan gına gelmişti biliyorsunuz. PlayStation ikiden beridir, üçten beridir, dörtten beridir artık baygınlık geçiriyorduk. Sonunda artık beyaz çıkarıyorlar. Kurtulduk yani. Bir dijital bir de diskli versiyonu var. Kesinlikle diskli alacağım. Yani oyun indirmekten bıktım artık yani istemiyorum yani. En azından ben uzun zamandır P C kullandığım için PlayStation dördü biliyorsunuz pas geçtim. Ee, onda da gerçi indirmiyorsunuz, şey yapıyorsunuz oyunları da hani C D'yi takıyorsun, oynuyorsun falan da neyse. Özledim yani o günleri. En azından o yüzden diskli alacağım. Belki de tabii geri uyumluluğu da olacaktır diye düşünüyorum konsolun. Ee, o yüzden de diskli olması daha iyi olur. Ee, tanıtımın sonunda gösterilen bu kulaklık, kamera ve e, işte bu kumanda hakkında bir bilgi verilmedi. Ee, bir arayüz falan göremedik. Konsolun arayüzü nedir? Cross Media Bar mı olacak yine yoksa farklı bir şey mi olacak falan. İşte cihazın bağlantı özellikleri, yayın kabiliyetleri e, ve ne bileyim işte girişleri, slotları, portları falan gösterilmedi. Ben biliyorsunuz yıllardır PlayStation beş ile alakalı olarak sekiz ay önceki videomda da zaten izleyeceksiniz. Bu videonun altındaki linke tıklarsanız orada. E, orada da bahsediyorum. Geri uyumluluk çok büyük bir e, benim istediğim bir şeydi. PlayStation bir, iki ve dördün tam uyumluluğunu çok istiyordum. İşte onun dışında sadece oyunların böyle e, hikaye modlarını falan klavye fare ile e, oynayabileceğimiz e, özellik. Bunu özellikle bekliyorum. İşte hiçbirinden bahsedilmedi falan. Yani bana soracak olursanız pek bir şey ifade etmedi benim için bu. Yani oyunlar açısından söyleyeyim. En azından bir de konsolun sadece görüntüsü, o konsolun bile pek gerçek olduğunu düşünmüyorum. Orada herhalde bir üç boyutlu bir animasyon gibi bir şeydi o da. Neyse yani orası önemli değil ama konsola sevindim. Konsolu beğendim. E, DualShock'lar çok güzel. Çok hoşuma gitti. Beyaz olması çok önemliydi benim için. Diyeceksiniz ki e, git işte şey tak, e, efendim sitelerde satılıyor bilmem ne tak falan. Hayır istemiyorum, ne gereği var. Neyse güzel oldu. Kendinden fabrika çıkışlı böyle beyaz geliyor oluşu. E, bundan sonraki tanıtıma kadar bakalım herhalde artık konsolun diğer özelliklerinden, e, asıl özelliklerinden bahsedeceklerdir. Yazılımsal olarak bakalım neler yapabiliyor. Sadece donanım değil falan. E, durumlar bunlar. Yani. Hadi hoşça kalın. Bütün yayınlarımı biliyorsunuz Twitter adresinden paylaşıyorum. Twitter oguzsasi, Twitch ve YouNow'da yayındayım. İki yerde sadece yayındayım. Buradan da böyle kısa kısa videolarım oluyor işte. Arada bir uğruyorum.